Evet.
Yalnız insanlar bence buna, bu anlattığım hadislere ve olayların tahakkukuna daha tam konsantre olamadılar. Bunu eğer dikkatlice insanlar kavrasa dünyada Müslüman olmayan kimse kalmaz.
Evet.
Yani bu çok büyük olay bu anlattıklarım. Ama bir insanların gözüne ve aklına bir kısmına bir perde geliyor. Yani Allah flulaştırıyor kafalarında. Toparlanamıyorlar. Yoksa bin dört yüz yıl öncesinden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bunları söylemesi ve aynı sıraya çıkması ve kusursuz bir sırayla devam etmiş olması çok büyük bir mucizedir.
Evet.
Hı hı.
Maşallah.
Yani maşallah.
Mesela Mehdi'yi tarif ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani çok ince detay veriyor.
Evet.
İnşallah onu da göreceğiz. İnşallah. Bakacağız ki aynı tarife uygun Mehdi. Yani başından ayağına kadar en ince detaya kadar aynı olduğunu göreceğiz.
İnşallah.
Ama yine insanların aklını ihtiyarı kaldırmaz bu. Yani Mehdi'de insanlar çok normal karşılayacaklar, göreceksiniz. Hazreti İsa'ya da alışacaklar. Yani o da çok normal karşılayacaklar. Yani e, zannedildiği gibi olmuyor. İnsanlar yani mucizeye çabuk alışıyorlar. Yani e, öyle sürekli onun böyle e, şaşkınlığı içinde olmazlar. Yani makul karşılayacaklar.
Evet.
Yani on yirmi yıl var bu dediklerimi göreceksiniz.
Evet inşallah.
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 İnşallah. Ben de buradayım, siz de buradasınız.
Halbuki iki bin sene öncesinden gelen bir peygamber yaşamış, tekrar geliyor.
İnşallah. Yani çok olağanüstü bir olay ama normal karşılayacaklar.
Evet.
Mesela e, cini görmeyen e, cini çok heyecanlanıyor.
Hı hı.
Ya diyor, ben ne olurum kim bilir diyor. Aslında cinlere de alışacaklar. Bak göreceksiniz. Yani görünür hale gelecek cinler. E, çok normal karşılayacaklar. Yani şu an millet insanlar heyecanlanıyor.
İnşallah.
Yani öyle bir şey olmaz. Şimdi görünür hale geldiklerinde Mehdi devrinde görünür hale gelecekler.
Hı hı.
Ee, insanlar yani böyle insan gibi normal cinlerle oturup konuşup görüşebilecekler ama çok makul görürler. Yani e, alışması insanların hayret edecek şekilde çabuk oluyor. Yani uyumları hızlı olur insanların.
Evet.
Öyle bir fıtratı var. Mesela ahirete gidiyorlar, ahirete de alışıyorlar.
Evet.
<laughs> Mesela çok olağanüstü bir şey kalkıyor yerden. Bizi diyor uyuduğumuz yerden kim kaldırdı diyor. Ya kardeşim şimdi sen o, onu mu dersin sen ya niye geldim ben desene. Değil mi? Bu nedir desene ya ben yani ölüydüm dirildim desene.
Evet inşallah.
Diyeyim demiyor onu. Uyuduğunu zannediyor. Uykudan kalktığını zannediyor. Bizi kim uyandırdı diyor. Ne oldu da uyandık diyor. Ve diyor ki Cenab-ı Allah bir hedefe doğru koşmaya başladılar diyor. Yani var ya millet kalabalık gördüğümüzde hemen giderler. Bir şey gördüğümüzde uyanıklık yaparlar.
Hmm.
Böyle vardır hani.
Tabii tabii tabii.
Değil mi? Mesela otobüs görür koşarlar.
Evet.
Koşmaya meraklıdırlar. Ahirette de öyle. Bir noktaya doğru bir, bir yer görecekler. Yani uçsuz bucaksız arazi olduğu için bir sütun gibi bir şey. Onu görünce orada bir şey var zannedecekler. Muazzam bir hızla o tarafa doğru koşmaya başlayacaklar.
E, topluca hepsinin koştuğunu görürsün diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
İnşallah.
Ama müminler vakarlı oluyor tabii. Onların yanlarında sürücüleri var. Yani önlerinde bir ışık ve sağlarında da bir ışık oluyor. Bir nur.
İnşallah. Evet.
İnşallah.
Ama biz mesela onu oraya gidince göreceğiz ahirete. Mesela onun üzerinde bir elbise var. Nurdan elbise. Belki bir ışık hüzmesiyle insanların üstü kaplanacak. O yüzden görünemeyecekler. Bilmiyoruz. Yani ahirete gidince görüyoruz. Ama insanların hep orada